Hoş geldiniz. Bugün finansal sistemlerin belki de en sinsi düşmanlarından birini, sentetik kimlik dolandırıcılığını mercek altına alıyoruz. Bunlar, yani gerçek ve sahte bilgilerin birleşimiyle yaratılan, aslında var olmayan insanlara ait profiller. Bu materyalden hareketle de temel bir soruya odaklanacağız. Bu hayalet tehdide karşı en etkili savunma hattı nereden çekinmeli? Geleneksel kontrolleri artık bir kenara bırakıp neredeyse tamamen davranış analizine mi güvenmeliyiz, yoksa entegre bir yaklaşım hala şart mı? Ben mücadelenin merkezinin artık davranışsal istihbarat olması gerektiğini savunuyorum.
Ben ise madalyonun diğer yüzüne bakıyorum. Davranış analizi tek başına yeterli değil, hatta bence tehlikeli bile olabilir. Bana göre en sağlam çözüm eski ve yeni yöntemleri akıllıca birleştiren hibrit bir model.
Numarası gibi meşru veriler kullandığı için o klasik "bu belge gerçek mi" sorusu anlamını yitiriyor. Dolayısıyla sorun belgede değil, o belgeyi kullanan hayaletin davranışlarında. En büyük silahları ise sabır. Aylarca, hatta bazen yıllarca küçük ve düzenli işlemlerle güven inşa ediyorlar. Bu yüzden onları anlık kontrollerle yakalamak neredeyse imkansız. Ancak zamanla ortaya çıkan örüntülerle yakalayabiliriz. Yani savunma, davranışsal modelleme, ağ analizi ve zaman bazlı risk skorlaması gibi disiplinler üzerinden yeniden kurulmalı. Sorumuz bu kimlik doğru mu olmaktan çıkıp bu davranış insani mi haline gelmeli.
Bu yaklaşım kulağa mantıklı geliyor ama kritik bir detayı atlıyor gibi. Tanımın kendisi zaten gerçek parçalarla inşa edilmiş sahte bir bütün diyor. O gerçek parçalar, yani o kimlik numarası, adres gibi veriler hala bizim ilk ve önemli kontrol kapımız. Sadece davranışa odaklanmak sistemi bir nevi körleştirebilir. Örneğin bir profilin fazla düzenli olması şüpheli kabul ediliyor, değil mi?
Evet, en önemli sinyallerden biri.
Peki ya finansal konularda aşırı titiz, her adımını bilinçli atan gerçek bir insan ne olacak? Onu da mı potansiyel dolandırıcı olarak etiketleyeceğiz? Davranışsal analiz bir tamamlayıcı olmalı, tek başına bir savunma hattı değil.
İşte en ilginç kısım da bu zaten. Bu sentetik kimliklerin en büyük gücü, aynı zamanda en büyük zayıflığı. İnsan olamayacak kadar mükemmel olmaları. Gerçek kullanıcılar faturalarını unutur, şifrelerini yanlış girer, düzensiz harcamalar yapar. Sentetik profillerse sistemi o kadar iyi tanır ki neredeyse hiç hata yapmaz, hiçbir uyarıyı tetiklemez. Bu kusursuzluk onların en büyük imzasıdır.
Peki ama bu kusursuzluk dediğimiz şeyi finansal okuryazarlığı çok yüksek, teknolojiye hakim yeni bir kullanıcıdan nasıl ayırt edeceğiz? Algoritma bu farkı nasıl anlıyor? Burada ciddi bir yanlış pozitif riski yok mu? Titiz bir insanı sırf bir makine gibi davrandığı için sistemin dışına itme tehlikesiyle karşı karşıyayız.
Davranışın öngörülebilirliğine, o rastlantısallığın tamamen yok olmasına, yani insanı insan yapan o küçük kaosa bakıyor.
Bir de tabii bu profillerin asıl gücü tekil olmalarından değil, kurdukları yapay ağlardan geliyor.
Tam da o konuya gelecektim, ağ analizi.
Kesinlikle. Bunu bir karınca kolonisi gibi düşünün. Tek bir karıncayı izlerseniz hiçbir şey anlamazsınız. Ama yüzlercesinin birlikte nasıl organize bir yol oluşturduğunu gördüğünüzde ortada görünmez bir zeka olduğunu anlarsınız. Ağ analizi de tam olarak bunu yapar. Tek tek bakıldığında masum görünen onlarca sentetik hesabı birbirine bağlayan o gizli ilişkileri ortaya çıkarır. Geleneksel bir belge kontrolü bu derinliği asla göremez.
Ama bu mantık yürütme beni pek ikna etmedi çünkü bu yaklaşım reaktif değil mi? Yani tehdit içeri girdikten, hatta kendine bir koloni kurduktan sonra tespit etmeye çalışıyoruz. Oysa o ağı oluşturan her bir karıncanın sisteme ilk giriş anındaki veri kontrolleri daha sık olsaydı, o koloni belki de hiç var olmayabilirdi. Önleyici savunma ağ oluşmadan önce başlamalı.
Ama en güçlü sinyalin ne zaman geldiğini gözden kaçırıyorsunuz. Aylarca sabırla güven inşa eden o profil bir anda vur kaç moduna geçer. Kredi limitini sonuna kadar kullanır, işlem tutarını aniden artırır. Bu kopuş anı sentetik kimliğin maskesini düşürdüğü andır ve bu kritik anı sadece ve sadece uzun süreli davranış takibiyle yakalayabiliriz.
Doğru ama bu sinyal genellikle para çoktan buharlaştıktan sonra gelir. Yani zarar oluştuktan sonra alarm çalmasının pek bir anlamı yok. Asıl marifet o kritik an yaşanmadan riski öngörebilmek. İşte hibrit modelin gücü burada devreye giriyor. Bir profilin sosyal ve finansal geçmişindeki boşluklar gibi statik verileri en başından itibaren o aşırı düzenli davranışlarıyla birleştirerek analiz etmek, o kritik eşiğe gelinmeden çok daha erken bir uyarı verebilir.
Bu tartışma sanırım sentetik kimliklerin bizi belge odaklı bir güvenlik anlayışından zaman ve davranış odaklı bir istihbarat anlayışına geçmeye zorladığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu tehdidi yakalamak için acele değil, sabırla ve sürekli gözlemle hareket etmeliyiz.
Konunun karmaşıklığı konusunda kesinlikle hemfikiriz. Ancak ben eski yöntemleri atmak yerine bu yeni davranışsal araçları mevcut doğrulama katmanlarımızın üzerine bir zırh gibi eklememiz gerektiğine inanıyorum. Sonuçta asıl soru sadece davranış insani mi değil. Asıl soru şu: bu kimliği oluşturan parçalar dijital ayak iziyle ve zaman içindeki tutarlılığıyla gerçekten yaşayan bir insanın o karmaşık ve kusurlu hikayesini anlatıyor mu? İşte hibrit model bu hikayeyi okumaya çalışır.
Görülüyor ki sentetik kimliklerle mücadele tek bir doğru cevabı olmayan, sürekli evrilen bir alan ve bu materyalde üzerinde düşünülecek daha pek çok katman olduğu da kesin.